Endüstri mühendisliği diğer bütün aslında mühendisliklerin ortak hedefi olan verimlilik üzerine çalışan bir mühendislik bilim dalı ama daha çok işi verimliliği artırmak. Bunu yaparken insan verimliliği, makina verimliliği, insan makina sistemlerinin verimliliği, insan makina sistemlerinden oluşan sistemlerin verimliliği üzerinde çalışır. Ve bu verimlilik artırma işleminde de pek çok matematiksel yöntem uygular, farklı bilim alanlarıyla da ara kesitleri vardır.
Matematiği yoğun olarak kullanır mı hocam endüstri mühendisleri?
Evet, endüstri mühendisleri matematiği yoğun olarak kullanır. Yani bizim derslerimiz başta yöneylem araştırması, benzetim gibi derslerimiz vardır. Üretim planlama kontrol gibi derslerimiz vardır. Orada da yine yoğun olarak matematiksel modellemeler kullanırız. Onun dışında iş etüdü dersimiz vardır. Hem teorik tarafı vardır, hem de matematiksel tarafı vardır, hesaplama tarafı vardır. İnsan faktör mühendisliği ya da ergonomi dediğimiz dersimiz vardır. Burada da tamamen insan makine sistemlerinin verimli çalışmasını hedefleyecek prensipleri öğrencilerine vermeyi hedefler. Endüstri mühendisi teknik bilgileri iş zekasıyla birleştirmek durumundadır. İş zekası derken de bugün bakın öğrenen sistemlerden söz ediyoruz. Öğrenen organizasyonlardan,
Yani yapay zekayı derslerinizde koyuyor musunuz?
öğrenen işletmelerden söz ediyoruz. Sadece yapay zeka değil, işin içine bilgi yönetimi giriyor. Yani bugün şimdiye kadar hep toplam kaliteden söz ettik. Kalite üzerine durduk, tamam, ama bundan sonra endüstri mühendislerinin öncelikle ilgileneceği şeylerin başında toplam bilgi yönetimi dediğimiz bir
Evet.
kavram var. O işin içine giriyor. Şöyle örneklendireyim. Mesela Jaguar firması normalde 6 ayda yapacağı bir tasarımı bilgi yönetimi, bilgi haritalama sayesinde 6 günde yapıyor.
Çok enteresan, evet.
Ya da bir başka örnek daha. Mesela Levi's firması var. Pantolon üretiyor, kot pantolon üretiyor. Bunun maliyetinin 5'te 1'i kumaş, iplik, dikim, boyama vesaire. 6'da 5'i bilgi ve bilişim.
Ama şunu söyleyebiliriz, yani bilgi ve bilişim niye bu kadar maliyetli? Eğer bilgi ve bilişimi kullanmazsa zaten otomatik maliyeti normalin 4-5 katına çıkıyor. Ama bilgi ve bilişim, bilgi yönetimi işin içine girdiğinde maliyeti azalıyor ama o maliyet içerisindeki önemli bir kalem de bilgi ve bilişim. Yine endüstri mühendisliği süreçlere odaklanmak zorunda. Yani diğer mühendislik dalları bir şeyler yapıyorlar ama endüstri mühendisliği mevcudu nasıl daha iyi hale getiririm, mevcudu nasıl verimli çalıştırırım üzerinde duruyorlar.
Bu süreçten bahsettiniz. Süreci biraz açar mısınız?
Tabii
Şimdi üniversite adaylarımız, gençlerimiz biraz daha böyle anlaması açısından.
mesela çok basit bir montaj, bir üretim hattı düşünelim.
Süreçten kastınız.
Üretim hakkında akış tipi bir üretim hattı düşünürsek onun içinde işlenen parçalar var, makineler var, işlemleri var, girdiler var, çıktılar var, gelen giden. Bunların içinde bir takım performansları, bir takım performans ölçütlerini biz optimize ediyoruz. Yani her bir süreci ayrı ayrı analiz edip onları iyileştirmek durumunda.
Evet. Bir dijital dönüşüm çağına girmiş bulunmaktayız. Yani artık bir internet altyapısını kullanarak her bir sanayide, endüstrideki her bir cihazın bir IP'si olup birbirleriyle anlaşarak ve bu cihazların da insanlarla anlaşarak ortaya koyduğu bir sistem. Bu Endüstri 4.0'ı endüstri mühendislerinin de kavraması lazım. Bu projelerin içinde olması lazım. Yani endüstri mühendisleri bu konuda yeni ve bu konuya uygun dersleri alması gerekir. Yani bir fabrikada elektrik, elektronik mühendisi, bilgisayar mühendisi, makine mühendisi çalışıyor.
Evet.
Endüstri mühendisi oranın teknik müdürü olarak bunların dilinden anlaması lazım ve bunlarla bir projede fabrikanın ihtiyaçlarını karşılamak üzere projelerde aynı dille konuşmak zorunda.
Tabii. Mesela evet. Tabii şöyle.
Endüstri mühendisi eğitimi, 4 yıllık eğitim öğretim süresi boyunca biraz makine bilgisi, biraz elektrik bilgisayar bilgisine de sahip olması lazım.
Tabii temel bilgileri bütün mühendisliklerde, evet.
Temel bilgileri alması lazım. Literatürü en azından bilmesi lazım, değil mi?
Bütün mühendisliklerdeki o temel dersleri endüstri mühendisleri alırlar.
Alıyor, değil mi? Çok güzel.
Bu olmak zorunda.
Tabii.
Bir malzeme dersini alıp o malzeme konusunu anlamak zorunda. Bütün mühendisler alanlarında olduğu gibi.
Evet.
Bir endüstri mühendisliği isterse çok iyi bir yazılımcı olabilir.
Olabilir.
Kendisini geliştirebilir.
Yani
Çünkü endüstri mühendisleri yazılıma daha yatkın.
eğilimli. Evet.
Sistem analizine, sistemi analiz etmeye, onun akışlarını bulmaya, daha sonra onu kod haline çevirmeye çok daha uygun bir yapıya sahip endüstri mühendisleri.
Evet. Evet. Evet.
Aldıkları bilgiler şeyiyle.
Evet. Zaten hangi mühendisliği tercih ederseniz edin, Yazılım alanında kendinizi çok iyi geliştirebilirsiniz. Bu bir heves meselesi, arzu istek meselesi. Mesela işletme mühendisleri işletme bölümünde sosyal alanda okuyan öğrencilerimiz dahi yazılım mühendisine taş çıkartacak yazılım becerisine sahip olabiliyor. Bu çalışmayla alakalı, istekle alakalı. Bu konuda endüstri mühendisliğinde olduğu gibi bir elektrik, elektronik, mekatronik mühendisi de kendisini yazılım alanında geliştirebilir ve yazılım mühendisleriyle bir tabiri caizse aşık atacak duruma gelebilir.
Çok rahat.
Değerli öğrenci adaylarımız, eğer fakültemizin endüstri mühendisliği bölümünü tercih edip oradan mezun olursanız uluslararası tanınabilirlik olarak tanımladığımız ABET akreditasyonu ile akredite edilmiş diplomaya sahip olabilirsiniz. Yani uluslararası düzeyde iş yapabilecek, tanınabilen bir endüstri mühendisi olarak mezun olacaksınız. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Hocam, bu bölümünüzün staj olanakları, staj imkanları var mı? Nasıl kotarılıyor işler?
Evet, şimdi iki adet stajımız var. Birinci stajımız üretim stajı ve ikinci stajımız yönetim stajı olmak üzere. Öğrenciler burada 30'ar iş günü stajlarını yapıyorlar. Bilfiil bizim staj notlarındaki stajda sorulan sorular var. Onları cevaplayarak bulundukları, çalıştıkları fabrikalarda öğrendikleri bir takım bilgileri pratiğe dönüştürme imkanı buluyorlar. Staj yeri bulmak çok zor olmuyor. Öğrencilerimizin hemen her fabrikada staj.
Her fabrikada staj yapabilir değil mi yani? En kolay endüstri mühendisliği bölümünde.
Çünkü çalışma alanı, onu dedik yani çok geniş bir yelpazesi var.
Evet, her fabrikada çalışması lazım.
Her fabrikada mutlaka bir endüstri mühendisi bulunmak durumunda.
Altını çiziyorum sevgili öğrenci adayları.
Dolayısıyla
Bakınız hocamız diyor ki her fabrikada muhakkak bir endüstri mühendisliği çalıştırılmak zorunda. Bu şu demektir, iş bulma sorununuz yok demektir.
bulunmak zorunda.
Değil mi?
Evet, diğer mühendislik alanlarına göre iş bulmaları çok daha kolay oluyor arkadaşlarımızın.
Yanlış mı düşünüyorum hocam? Evet, bunu da
Dil en iyi konuşulan yerde öğreniliyor.
evet.
Onun için bu Erasmus öğrencilerimiz için büyük bir fırsat.
Büyük fırsat. Bir yıl kalıyor.
Yani gidip evet
Bir yıl zaten buradaki teorik dil bilgilerini orada uygulamaya dökerek pekiştirmiş oluyor.
pratiğe dönüş. Evet.
Onu da öğrencilerimize.
Yani aynı zamanda sadece Bulunduğu ülkeyi, yani mesela Türkiye'de çalışmak zorunda kalmıyor. Bütün uluslararası düzeyde bütün ülkelerde çalışabiliyor eğer İngilizce bilirse.
Evet. Peki branşlaşma var mı sizlerde? 3 ve 4. sınıfta böyle öğrenci diyelim ki ben bankacılık sektöründe çalışacağım.
Mesela seçmeli derslerle,
Onunla ilgili dersleri alıp bir branşlaşmaya gidebiliyor mu?
tabii seçmeli derslerle o branşlaşmanın altyapısını hazırlayabilir.
Var değil mi? O çok güzel.
Ama yani şu var, geçmişte mezun ettiğimiz pek çok öğrenci var. İşte finansman sektöründe çalışacağım diyordu. Ama imalat sektöründe iş buldu. Orada çalışmaya başladı. O alanı sevmeye başladı. O alanda kendini kabul ettirdi ve ilerledi.
Yani gelecekte bu kendiliğinden beliriyor anladığım kadarıyla.
Aslında evet,
Sevgili gençler, insanlar iş hayatına atıldığı zaman her zaman istedikleri aynı meslekte istedikleri alanda çalışamayabiliyorlar. Böyle illaki ben şu alanda çalışacağım diye niyet edersiniz ama çok daha iyi koşullar karşınıza çıkar. Fikrinizden cayabilirsiniz.
çalışma alanı çok geniş. Yani çalışma yelpazesi çok geniş. Yani bankacılık, finans sektöründe de çalışır. Efendim, tarım sektöründe de çalışabilir. Hayvancılık sektöründe de çalışabilir. Çünkü nihayetinde endüstri mühendisinin görevi verimliliği arttırmaktır. Yani bütün işletmelerin ki işletmelerin amacı, öncelikli amacı kar etmek. Bütün işletmelerin amacı bu olduğu için endüstri mühendislerinin de işi bu verimliliği arttırmak olduğu için önemli ölçüde bir çalışma alanı vardır diğer mühendisliklerle karşılaştırılan bir.
Evet, laboratuvar imkanlarınız bu arada iyi değil mi?
Tabii, tabii iki tane laboratuvarımız var.
Laboratuvar imkanlarımız
Bir Yöntek dediğimiz bir bilgisayar laboratuvarımız var. Bunun içinde işte endüstri mühendisliğine ait bir takım paket programların bulunduğu bir laboratuvar, Yöntek laboratuvarı.
çok iyi.
İşte ERP programı var, simülasyon programları var, diğer başka programlar var. Bir de iş etüdü ve ergonomi laboratuvarımız var. Burada da iş etüdü ve ergonomi ile ilgili bir takım deneyleri yapabiliyoruz öğrenciye.
Evet.
O ortamda deney yapmak suretiyle bilgi aktarabiliyoruz. Öğrencilerimizi mutlaka teknik gezilere götürüyoruz fabrikalara.
Tabii ben de şahit oldum.
Oraları departman bölüm bölüm gezdiriyoruz, departman departman gezdiriyoruz.
Teknik geziler çok önemli, evet.
Çalışan mühendis arkadaşlarımız daha sonra topluyorlar öğrencileri. Bizim de içinde olduğumuz o öğrencilere çok güzel bilgiler veriyorlar fabrikayla alakalı. Onların da ufuklarını, bakış açılarını açmaya çalışıyorlar, genişletmeye çalışıyorlar.
Evet. Mühendislerin hocam.
Devlette de çalışma imkanı olmakla beraber endüstri mühendisliği daha çok özel sektöre uygundur.
Var mı imkanları? Özel sektör ağırlıklı değil mi?
Tabii, çünkü özel sektör ağırlıklıdır. Özel sektör Amacı, öncelikli amacı kar etmektir. Kar etmek olduğu için de verimliliğe çok dikkat ederler tabii.
Verimlilik tabii tabii. Evet.
Verimliliği arttırmak gayeleridir. Yani verimlilik dediğimizde de çok boyutlu, yani kaliteden, maliyetten tutun, efendime söyleyeyim performansa kadar çok boyutlu bir kavram, kapsam işin içine giriyor.
Evet. Evet.